Her yıl 21-26 Mart tarihleri arasında kutlanan Orman Haftası dolayısıyla Ödemiş Belediyesi tarafından Birgi Mahallesi'nde 100 adet erguvan ağacı toprakla buluştu. Birgi Mahallesi'nde yapılan etkinliğe Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Ufuk Kızıler, Ödemiş Belediyesi Park Bahçe İşleri Müdürü Seher Gözlü, İzmir Büyükşehir Belediyesi Yerel Hizmetler Koordinatörü Hikmet Güriş, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden Hüseyin Uyan, Birgi Mahallesi Muhtarı Mutlu Sulukan ve Park Bahçe personeli katıldı. Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş şunları kaydetti.
Oldular. Şu an Birgi'deyiz. Niçin Birgi? Birgi UNESCO'ya kalıcı listeye yer alması adına çabalarımız var. O çabaların içinde burada yetişen bitkisi, yani inciri, zeytini nasıl varsa bu bölgede de bir marka ağacıyla beraber anılsın istiyoruz. Onun için de erguvan ağacı bu bölgede dikiyoruz. Birçok yere diktik. Hayırlı uğurlu olsun diktiğimiz ağaçlar. Yani memlekette artık dikili bir ağacımız var. Onu övünebiliriz. Kaymakam Bey de, başsavcımız da, başkanımız da, muhtarımız da burada. En güzel ağacı da muhtarım kaptı da sesi çıkaramadık. <laughs> Birgi'nin ev sahibi olduğu için çok teşekkür ederiz muhtarımıza da. Tabii bakımı da burada önemli. Yani muhtarımızdan belki onu isteriz, komşularımızdan. Bu ağaç önemli bir ağaç ve bunu yaşatmak, Birgi ile özdeş hale getirmek. Nasıl servisi var ise Birgi deyince servide ve güneş amblemi yani mimaride kullanılan bu yönüyle de doğal güzelliğin içinde bunu ortaya çıkarmak istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun muhtarım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Birgi Mahallesi Muhtarı Mutlu Sulukan şunları kaydetti.
Dünya mirasına katkısı sağlayacağına inanıyorum. Orman Haftası nedeniyle dikmiş olduğumuz ağaçlandırmayı Birgi UNESCO Dünya Mirası'na katkısı sağlayacağına inanıyorum. Birgimizin değeri bambaşka. Bu çerçevede başkanıma, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sağ olun.